Merhaba arkadaşlar. Diyeyim, hoş geldiniz. Ben Kerem. Ee, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın e, cezalı, tokat atma cezalı oynayacağız. E, to-, kendimize her ölüşümüzde insanları vuracağız yani. Her ölüşümüzde kendimize tokat atacağız. Hadi başlayalım. Arabamı ben buraya koyuyorum. Silahımı değiştiriyorum. Alıyorum ve vurmaya başlıyorum. Bam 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 bam. Gelin lan. Dur. Şimdi. Ya ne, ne yaptım? Hemen polis geliyor. Bari uzaklaşalım, ne yapacağız? İnsanlar ölün. Ya. Taksi. Hah. Çıkar yolumdan. Yolumdan çıkar mısın? Yolumdan çıkar mısın? Şurada yolumuzu kapatacağım şimdi. Dur yol, şurada yolu kapatacağım. Böyle yolu kapatacağım. İneceğim arabadan ve vurmaya başlayacağım. Boom. Ya nasıl geberdim ya? Kendimi tokat atayım işte. Ay. Kendimi tokatlamış. Bak araba geldi arkadaşlar, bakın. Yarış arabası. <laughs> Güzel bir araba aslında da. Gideceğim şimdi. Aldım arabamı. Geri gel geri.
Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Ee, bunu yap bu görevi yapacağım. Ee, yapmadan gelmek yok. <laughs> Yani bu görev yapıldı. Ya bir gidin ya. Burası adam gitme yolu. Şaka yapıyorum yani. Adam aslında on, onlar doğru yerden geliyor. Biz yanlış yerden gidiyoruz. O yüzden ben de şöyle atla arabadan. <laughs> Arabadan atladım. Şimdi L X G Gel gel gel. Hop. Gü. Gü. Gel gel. Hop. Vurun vurun. Gü. Gü. Ama ben de ben geberdim bu sefer. Evet. Kendimi yine tokatlıyorum. Of, ne sert vurdum. Evet arkadaşlar, beni izleyin. Çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone, ay, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer başka başka videolarda görüş, görüşürüz ve hoşça kalın. Ay, çok güzel acıyor.